Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diez'deyiz. Diez pazar piyasasına bakacağız. E, malum kış bittiği zaman genelde birçok kişi oyuna ara veriyor, çar bozuyor vesaire durumları oluyor ve yaz aylarında hem pazar piyasası değişiyor, fiyatlar düşüyor veya işte bazı durumlarda fiyatların çıktığı da olabiliyor ama çoğunlukla düşüyor, G B fiyatları düşüyor. E, bu seride, bu dönemki seride en azından yaz aylarına denk geldiği için kıyaslama yapacaklar için değerli videolar olabilir bunlar arkadaşlar. iki üç ay önce attığımla şimdikini birbirine bakarak kıyaslarsanız da e, bu şekilde bilginiz olur. Bu arada bu videoyu aldığımız tarihte on iki sıfır altı iki bin yirmi iki arkadaşlar. Haziran'ın on ikisi. Hemen şuradan G B fiyatını da ben size göstereyim. Şöyle pencere yakalamayı açtım. Arkadaşlar Vatan Game'den şu an e, baktığımız zaman Diez'de e, bizden G B'nin site tarafından alınışı on seksen, yani bir G B'yi yüz sekiz liraya siteye satıyoruz. yüz on altı liraya da bize site satıyor şu an. Eğer ki e, Diez tarafında bir G B'niz varsa satacaksanız fiyat bu, alacaksanız fiyat bu. Yine e, şunu da göstereyim. En azından bu tarihte neymiş ne değilmiş e, bir denk gelir ileride bakarız. Cash fiyatları arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere şu an yani cash fiyatları zaten bayağı bir tuzlu durumda ama e, dolar bazlı olduğu için bu fiyatların da artık sabit bir kur olması gerekiyor. Çünkü hani e, premium fiyatlar gerçekten çok cep yakmaya başladı. Bir gold premium dört yüz lira. Gerçekten çok uçuk rakamlar. iki K cash alsanız şu an dört yüz T L'yi vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine daha üst hani bir üç bin iki yüz cash çekeyim atıyorum birkaç bir şey alayım derseniz altı yüz kırk T L fiyatı var. Cash fiyatları da şu an tabi bu tarihte bu fiyat arkadaşlar Vatan Game'de. E, fiyatlar bu şekilde, hemen çok uzatmayalım. Şuradan pazara başlayalım arkadaşlar. Aleykümselam abicim, sağ olasın. Burada araya da hemen selamımızı alalım. Abi Silver Gem'den başladık. bir dört yüz elli buying'i var. bir yüz Dark Fragment slot'un buying'i var. bir nokta iki e, Blue Chest mavi kutu olası bir F T kazandığınızda alacağınız ödül. E, yine yeşil dört yüz elli ve kırmızı iki yüz kırk K buying fiyatları bunlar. E, bir altı yüz Lust'un yine Fragment'te, Dark Fragment türlerinde. E, Blue ve altı zaten para etmiyor burada. Blue Gem, e, Green veya Black Gem'ler öyle bir meblası yok arkadaşlar. Çok beklemeyin bir şey. E, dokuz yüz elli K Besim ve dokuz yüz kırk K Bus'un buying fiyatı var. Şuradan tekrar bir kontrol. bir iki yüz, bir dört yüz elli. Zaten ortalama hani fiyatlar buralarda e, gezdiği için çok oynamıyor. Eagle Eye yirmi yedi buçuktan, Helenit yirmi beş buçuktan, dokuz iki yüz elliden Hellbreaker, Chitin Bow beş üç yüzden buying'i var. Para edebilecek unique'lerden bazıları da bunlar arkadaşlar. Şurada Flame Ring beş M demiş. Shiho bir buçuk M demiş. Lebol altı M'den. Kok otuz üç M'den. Mino on üç M'den. Lilime on üç M'den. L K on M'den. Shasho Sorov on üçten. Yine Sos on dörtten buying fiyat var. Lejo on yediden. Heroes on dörtten. Bunlar tabi bir tık düşük olabilir. Burası kapı ağzı olduğu için. Ama oynasa da iki üç M oynar. Fazla oynamaz. Hemen şuradan bir de Draki farmından kazanabileceğiniz dokuz yüz altmış K buying'i var şu an Weapon Breaker'ın. Weapon Breaker piyasası biraz düştü arkadaşlar. Ee, kış ortalaması hani ne diyeyim Mart'tan bu tarafa Diez'de durdu yani, onu söyleyebilirim. Önceden çok iyiydi ama Diez'in ilk başladığımız sıralarında bir üç yüz elliden sell fiyatları var bunların da. Şöyle devam edelim. Raptor Rebirth on bir dört yüz altmış beş demiş. Artı dokuz Raptor. dört yüz otuza dört yüz yirmi beşe falan gördüğümde var. V E iki yüz beş demiş. Yine yüz seksen beş yüz doksan arası bunu da satıyorlar. Bir tık pahalı geldi şu an o pazarda. Şöyle şuradan usuldan yukarı çıkalım. Bunlar Aradan Hanguk artı düz itemleri geçeyim. Şurayı geçeyim. Şurası genelde zaten Weapon Breaker. Ay, hani şu aşağıda alınanların sell olduğu yer orası genelde satış yapılan kısmı. Geniye yarım yirmi iki yedi yüz elli demiş. Ebiz elli beş K. Lan bir ara bir toplamak lazım ya. yirmi beş M demiş. yüz yirmi ataklı Large Breaker. Yine bir Battle Prest için Oldcular, old takıları geçiyorum abi. Şunlar da neymiş? Vein of Devil yirmi beş M'den sell fiyat. Wing of Devil on beş M'den. Chaos Crystal otuz M'den. Şöyle şunların üstünden geçeyim. Genel manada merakı olan varsa neymiş ne değilmiş. Bunların da fiyatı bu. Devam edelim şöyle arkadaşlar yavaş yavaş. Şu ne kadarmış? Jewel of Prosper, Prosper diyemedim. elli M. Absorb yirmi M'miş. Hardness bir G B'ymiş. Fragmentler yedi buçuk demiş. Moonlight ve Azagai. O kadar ediyor muymuş ya? Evil Ignot kırk beş M'den sell fiyatı yine. Helenit neymiş? Artı yedi Helenit, Helenit yüz yirmi bir M. V B altılar beş buçuk arasıydı. beş yedi yüz elli. beş buçuğa da satan var. O arada geziyor. Paper'lar ne durumda? Artı sekizler. Buying'ler on bir M'den. on beş, on altı, on yedi o arada da zorlarsanız sell fiyatı paper'ların var arkadaşlar. Genel olarak paper her sunucuda hep söylüyorum aynı aşağı yukarı. P P artı iki yüz otuz bir M buying fiyat bunlar. Elfbelt iki iki yüz yetmiş M. E, Foverin üç yüz elli bir M'den buying. Lejo iki yüz altmış beşten. Kok bir yüz bir G B'den tam buying'i var. Glassbelt iki yüz doksandan. Sos iki yüz kırk üçten buying fiyat olarak açılmış. Warrior Pendant artı üç yüz seksen. Rogi Ring iki yüz yetmiş beş artı üçü. Warrior Ring yüz elli beşten. Bunlar buying yine. V D N artı iki yüz yirmi beşten. B D N üç üç yüz on beşten buying'i var. Shash of Sorrow artı iki yüz kırktan. Buying'lerle seller aşağı yukarı arada otuz kırk M oynadığı için göremezsek bu itemlerin satış fiyatını buradan yola çıkabilirsiniz. Roller otuzlar M'den buying'i var yine.
Shell sekiz kırk ikişer buçuk M'den koymuş. Glass Belt otuz sekiz buçuk demiş. Chitin sekizler otuz beşer M. Gerisi sen sağ ben selamet itemleri. Iron Bow Rebirth bir otuz bir M fiyatı var. Yine bir buying. P P üç üç yüz altmış, üç yüz yetmiş beş M. Judy Belt üç üç yüz seksen beş M. Lilime üç iki yüz doksan M. Mino iki yüz yirmi M. Iron Belt bir seksen M. Helenit bir Rebirth seksen dokuza buying'i var. Fover'in ikilerde elli beşer M'den buying açmış. Shard Rebirth beş yetmiş iki M. Lejo yirmi beş M sell fiyat. Hellblood altmış M. Sos yirmi M sıfırı. Shard sekiz düz yetmiş iki M yine. on beş M artı sekiz paper'lar. Aa, Royal geldi. Hadi tıklayalım. Eagle Eye yedi yüz kırk yediden buying var. Weapon Breaker sekiz yüz yirmi beşten. C H D Rebirth on bir iki yüz elli beşten buying. Bütün sekizler kırk dört kırk beş M'den. Iron Neck elli bir M. Roach iki yüz kırk yedi M. Buying fiyat. Iron Belt otuzdan alıyor. Lugias yedi otuz sekizden. Scorpion Shield otuz beşten. Yine Rogie Chitin sekiz. O da aynı fiyattan geziyor. Iron Neck iki beş yüz otuz M. Çok yazmışsın kardeşim ya. dört yüz seksene dört yüz yetmiş beşe bile gördüğüm oluyor. P P iki yüz altmış dokuz M. Transformation Totem iki yüz on M demiş. Sos üç dört yüz altmış M. Ee, Lejo yetmiş beş M. Flame Ring yirmi dört M artı bir bunlar. Lupus Staff elli, Likan Staff yetmiş dört M sıfır. Shard sekiz yetmiş beş M yetmiş ikiye de görmüştük. Roach üç dört yüz kırk dokuz M. Krovaz Bot Warrior yüz yetmiş dört M. Heroes artı bir altmış dokuz yetmiş M. Heroes artı bir de bakıldığı zaman fena item değil Warrior'un başlangıç itemi olarak. Holy Armor Rebirth beş dört yüz yetmiş M. Iron Neck artı bir yüz doksan dokuz. Eagle Eye sekiz yedi yüz on dokuz M. Genie yirmi beş M kapalı paketi. Az önce yarım bakmıştık bir tane. Mirage Sword artı beş Rebirth doksan M'den. Christmas Cross yüz doksan beş M. Rof iki yüz yirmi M. Olası Rof yapacaklar. yüz seksen Heroes artı iki. Iron Impact sekiz yüz otuz M. elli sekiz M. Shash of Sorrow'un artı biri. Artı altı. Geç abi. Onları geçtik. Gaps artı bir Rebirth üç yüz otuz beş M. Gördüğüm itemleri es geçiyorum direkt. Elixir Rebirth on bir beş yüz yirmi beş M demiş. F P sekizler otuz beş M Rogie'nin. B D N üç iki G B'den fiyatı var. Raptor on bir dört yüz otuza da var. Dediğim az, az önce aşağıdaki gördüğümüzde söylemiştim. Christmas Cross. Bronze Ring artı üç yüz otuz beş M. Lilime bir elli beş M. P P artı bir elli beş M.
Press Pendant üç dört yüz elli M demiş. C H D Rebirth on bir üç yüz yirmi M. Dwarf Virinom'un artı yedisi beş G B beş yüz yirmi beş M. Undef Virinom dört yüz elli M yine yedisi. Draki kapalı hali üç yüz elli M. Dark Vein Rebirth on bir dört G B'den fiyatı var. Iron Impact Rebirth on bir yedi yüz elli M. V B sekiz bir buçuk G B'den. Scorpion Bow Rebirth beş yüz elli M'den. White Silver Ring artı bir elli M'den. F P'nin artı altısı D D yirmi beşi iki yüz doksan M Rogi için. Elemental Pendant iki bu da yüz yirmi beş M. Elf Ring iki yüz yirmi M. Raum'un artı yedisi yüz altmış M. Tam farm itemi az önceki Elf. Ro, e, Ruahue adını hep okuyamadığım item iki buçuk G B sıfırı. Iron Belt iki iki yüz yetmiş beş M demiş. Judy üç e, dört yüz yetmiş beş M. Shell sekiz altmış M Rogi'nin Pets'i. Scorpion Shield artı sekiz yüz seksen beş M'miş. Belt of Life artı üç yüz elli M. Row iki, Roll iki pardon iki yüz altmış M'miş. Fog iki üç yüz kırk bir M. Helenit görmüştük. Judy iki. Trial doksan beş M'den Priest. Krovaz altı Kol Warrior'un yüz seksen beş M. Krovaz yedi yüz yirmi beş M Priest'in. Raptor Rebirth on bir dört yüz yirmi dörde de var. Fiyat tık yine aşağı indi. Değişik bir şey. Artı dokuz F P Warrior'un yüz altmış beş R M'den koymuş. Set diyebiliriz. Parça parça. V E artı iki. Enion Bow sekiz üç yüz otuz beş M'miş. Lilime üç üç yüz altmış dokuz M. V D N iki yüz altmış beş M. Flame Ring artı üç yüz seksen beş. dört yüz yirmi üç küsür. Yavaş yavaş düşüyor Raptor on bir. Tık tık aşağı bir tık bir tık gidiyor abi. Başka burada Holy Armor elli M Rebirth bir. Devam edelim şöyle aynı item e, sarmalından bir çıkalım. dört yüz seksen üç biraz önce pahalı dediğim işte buydu. dört yüz seksen üçe de var mesela. Pazarlıkla dört yüz hani yetmiş beşe yetmişe belki düşebilir bilmiyorum ama. Helen sekiz altı yüz altmış dokuz M. Dark Bane Rebirth on bir dört G B demiş. Geçtik. Burası çok canlı pazar değilmiş. Cleric Ring artı üç yüz kırk M'miş. Lejo bir yetmiş beş M. Emir üç yetmiş sekiz. Enion Bow artı yedi elli beş M. Chitin Bow artı yedisi altmış üç M. Dryad Shield artı yedisi elli iki M. Bunlar da başlangıç seviyesi itemleri olarak görebilirsiniz. Azaga'yı yedi G B kapalısı. Amulet of Curse artı üç yedi buçuk G B. Draki yine üç yüz altmış beşten kapalı hali. Shard on altı M artı yedisi. Hung Sword yedi M. Fiyatlar çok uygun. Jewel of Strength on beş G B.
Şu kaçmış? Amulet of Int ikiymiş bu yüz yirmi beş M'den. Holy Armor artı sekiz dört yüz yetmiş beş M. Dark Bane artı bir kırk beş M. Hanguk Rebirth on bir beş yüz elli M. Ruler of the Legend Pegasus Lightning Staff yüz yirmi beş M sıfırı. Raptor sekiz yüz on M fiyatı var arkadaşlar. Şu ne satıyormuş arkadaş? Glass Belt iki iki yüz altmış dokuz. V D N'yi gördük. Çitin Şeri gördük. Kekuro elli iki artı üçü. Şöyle geçelim. Buying'lere baktık, aşağı yukarı aynı itemler. Rock iki yüz kırk sekiz iki yüz yirmiye de vardı. Trialler var. Clearing Ring üç satıyor. Genel manada gördüğümüz fiyatlar bunlarda. Bunlar neymiş? H B yetmiş dokuz M artı yedisi. Shard on. on iki buçuk G B'ye koymuş. Tam tamına kabak gibi Shard on abi. on iki buçuk G B'den alabilirsiniz. Alıp kullanılacak en üst seviye Asas için tabi diğer unique itemleri saymazsak yani en üst seviye dediğimiz. Şunlara bakalım. Codec Giga artı yedi beş G B'ymiş. Press Bot dokuz. Press F P dokuzlar genel olarak yüz altmış ile yüz otuz arası geziyor. Ortalaması. Bu neymiş? Bal sekiz beş G B. Gold Fawn artı yedi Aztek beş yüz on M. beş yüz on yedi M. Exceptional Shard Rebirth on bir iki yüz kırk M. Lugias artı beş Rebirth üç yüz on M. Artı sekiz dediğimiz. Yine Codex Giga artı yedi bu Fire olanı beş yüz kırk M. Gap üç yüz yirmi yediye var gene Rebirth. Fire Kicker on üç G B'den. Iron Bow otuz M, otuz bir M. Yine Raum artı sekiz dört yüz otuz M'den fiyatı var. M artı iki iki yüz elli beş M. Şunlar düz takılar. Flame Ring'leri gördük. Eagle Eye altı yüz yirmi M. Aynı itemler geçtik. L K gördüğümüz itemler genel manada bu pazarda da aynı. Şeytan Pet yirmi M demiş. Agate Ring artı iki yüz on yedi M. Hepa Raptor artı yedi altmış yedi M. Şöyle devam edelim. dokuz Chitin Rebirth on bir üç yüz yirmi beş M'den varıyorum. Bot sekiz Rogien'in bir G B demiş. Chitin Bow sekiz üç yüz yetmiş beş. Lobo Hammer iki yüz elli sekiz Rebirth biri. Şöyle bakmaya devam. Roach üç dört yüz kırk dokuz. Iron Bow sekiz üç G B. Nebiros yedi beş yüz on beş. Undef bu arada Nebiros. Iron Neck iki bir dört yüz seksen dörde bir daha var. Trina seksen beşten sell fiyatı var. Roll üç yedi buçuk G B'den. Hellbreaker Rebirth on bir on beş G B arkadaşlar. C S kapalı sıfırı beş G B. Amulet of Curse görmüştük. Bone of Devil dört G B. Şu araya girmiyorum çok. Genelde burada aynı itemler var. Şöyle gelmişken gerçi gösteriverelim ama Hanguk Rebirth on bir var. Amulet of Magic Power var. Lightning Geranium var.
Draki S B olarak var. dört yüz altmış beş M. S T R on iki Hilt otuz. Fena değil aslında. Hani idare eder mi? Evet ama D D'ler bir tık daha şöyle canlı olsa zaten o paraya <laughs> vermezlerdi. Bizimki de hani buldum da. Genelde ring var. Şuralar gemciler falan var. Oraya ondan dolayı girmiyorum arkadaşlar. Bu arada Royal'e çekerse yetiştiremezsek pazarı Royal'den sonra kalan kısmını devam ederiz. Yine bir Roach üç. Bonef Devil iki yüz elli beşe de var. Biri dört G B yazmış az önce. O yüksek yazmış demek ki. Pegasus Ice yine yüz on birden fiyatı var. Warrior Krowaz kafalık Rebirth bir üç yüz altmış M. dokuz Fabrik üç yüz altmış beş M. Preston. Yine üç yüz altmış beşe bir fabrik daha var. İki parça. İki parça fabrik dokuz alayım dersen yedi yedi buçuk G B'yi veriyorsun. Holy Knight Asas Pets sekiz yüz elli M artı yedisi. Krowaz Asas kolluk iki yüz seksen beş M. V P üç iki yüz otuz beş. Bunları görmüştük. Bu neymiş? Azagaya artı yedi yirmi G B arkadaşlar. Tam tamına alıp satabileceğiniz <laughs> miktarın son rakamına ulaşmış. Yine Shell dokuzlar dört buçuk G B'den. Holy Warrior Pauldron dokuz yüz yirmiden artı yedisi. Rom üç yüz kırk M'den. Undef Virinom artı yedi dört yüz kırk beş M fiyatı var. Kapalı pendantlar. Krowaz yine Asas için iki yüz altmış beş, iki yüz otuz gövde ve pet bot iki G B. Warrior'unkiler bir tık daha ucuzlamış gibi. Chaos Nebros sıfır yüz elli M demiş. Krowaz Warrior Bot sekiz yüz seksen bir sekiz yüz elli demiş pardon. Yani on sekiz buçuk G B. Bir an yüz seksen beş mi diyecektim. Şurada elit itemler var. Şu araya dalmıyoruz. P-, P M atıp sormuyoruz tek tek. Hayırlı işler diyelim. Armakut Aykut kardeşime itemleri yavaştan satılmış pazarı biraz eğer ki öyle koymadıysa. Evet, Royal'den sonra devam edelim abi. Bu arada çok hızlı sürdü. on bir tane aldım çıktı. <laughs> Hemen dövdüler bizi. on bir tane gem aldık ama Roach üçten devam. Şöyle M üç altı yüz elli. Şu arada bitirmiştik zaten. Şöyle Armakut Aykut kardeşimin oradan devam edelim. Legio iki iki G B'den. A G T Ring artı üç üç yüz yetmiş beş M'den. Glass Belt. Bunlar gördüğümüz aşağı yukarı hep aynı itemlere döndük sayılır. Aztec Cold Faun artı yedi yine beş G B'den fiyatı var. Kaul Flitol yine dört yüz yirmiden artı bir Rebirth. Helen sekiz altı buçuk G B görmüştük. Şöyle geçeyim şuraya. D A olan Draki. Bu da bir yüz elli demiş, on bir buçuk G B. D D'leri yüksek olduğu için S T R'si az olsa da hani oradan bir kurtarır kısmı var. Fiyat verilir verilmez o ayrı ama hani almak istiyorum diyen olursa da fiyatı bu yani. yüzde yüz eksi scroll iki yüz elli M'den bir nokta ikiden Weapon Breaker var. Ee, Sweet Kiss Baller bir ton bir on bir buçuk G B'den güzel fiyat bakıldığı zaman. Eğer bir on G B'ye falan da kapatma şansın olsa var ya mükemmel olur. Hani tam da uygun itemmiş. Burayı açmıştık. Şöyle bakalım şuradan.
Gördüğümüz itemler. Şuradan yine bir pulse itemlerine bakalım. Karakter Seal Scroll beş yüz kırk dört M. Scroll of Identity üç yüz seksen dokuz M'den. Yine e, ırk değişim için üç yüz on dörtten Eksili Application Form dediği D C Premium dört yüz on dokuz, Shadow Piece yüz doksan beş Mavi Trina, Pathos yüz otuz beş M pek tek değil set olarak iki bin S C altmış M, üç yüz A C üç otuz yedi M demiş. Dex S C kırk M kırk bir M, üç yüz elli defans altmış M'den, Atak S C otuz yedi buçuk M'den fiyatı var. Duration on yedi M. Geniye var mı? Şuradan Geniye'ye de. Gerçi Geniye'yi gördük ama Geniye Hammer var mı? Var. on dokuz Geniye Hammer yirmi altı. Yani elli elli beş M arası Geniye Geniye Hammer'a para harcıyorsunuz. X-Raptor yedi otuz üç M'miş arkadaşlar fiyatı. Magic Bag on dokuz M'den fiyat olarak geziyor. Provazlar yine hep gördüğümüz itemler. Aşağı yukarı fiyatlarını okumadım, üstünden direkt geçtim. Bu neymiş? Amulet of Dex. Anca yetişit metal sen ne kadarmışsın? otuz M mi? Ne yaptın kardeşim? Nightmare Crystal yedi yüz K'dan fiyatı var. Döndük dolaştık Anvil'in oraya geldik. Dwarf Nebros artı üç yüz yirmi beş M demiş. dokuz yüz K'dan dokuz yüz kırk K'dan buying var. dokuz yüz doksan dokuzdan sell fiyatı var. Çok yakın fiyatlar. Bu neymiş? Taurus Belt yetmiş beş M'den sell fiyat. Değişik görür müyüz? Evet arkadaşlar, Diez'de de pazarı bu şekilde tamamladık. Yani şu an farklı bir item kalmadı. V B'lerin yedisine de bir bakayım şurada varsa. on dört on beş M arasıydı ama buying'i ne kadar? on bir yedi yüz elliden yedinin buying'i var. altı M'den artı altısı bunu göstermiştik. yedi satan yok mu lan? Oğlum herkes mi artı altı alıp satıyor? Göremedik herhalde. yediyi göremedik abi. Fiyatı bu. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak. Şuradan bir de gelmişken buraya şu iki parça artı sekizim var abi. Şunlara bir rebirth atayım da. Azıcık şöyle parlasın diye. Maksat item parlasın. <laughs> Kötü bir amacımız yok. Şöyle şunu üstümüze alalım. Ee, şunu da şöyle çıkardık. Birisi bot, birisi pets olmak üzere. Abi şöyle rebirth'imizi de itemlere bastık. Şöyle. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. İki parçamızın rebirth'ini de basmış olduk bu videoda. Devam edeceğiz pazar serisine. Beklemede kalın. Abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni ve yorum atmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Tekrar görüşmek üzere.